Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karne almaya gidiyoruz. Ve hala direk lambaları yanıyor. Saat 7'yi 44 geçiyor. Evet arkadaşlar, şu an Bahar'la köprüdeyiz. <laughs> Bakın çanta. Bahar döner misin?
Abi. Soğuk. Soğuk.
Böyle bir soğuk görmedim. Of.
Irmak az önce köprü altından geldi. Ben de öbür altından geldim. Sen şuradan geldin, ben de öbür taraftan geldim.
Evet, kesinlikle öyle olaylar oldu.
Şey yaptı.
Sonuç? Sonuç ne?
Abim polise şikayet edecekmiş. Abi dikkat et kendine.
5, 64.
Ben 84'te kaldım.
Matematikçi geçirdi mi?
Geçirdi. Matematikten 50 ile geçtim. Bahar sen?
Hı? Ben kaldım.
Bir dersten de kalsaydın kalıyordun sınıfta.
Yok, bir dersten daha kaldım. Neyden? Ben de edebiyattan kaldım.
Ve sırada ne varmış? Seçme Hikayeler. Sait Faik'in Abasıyanık kitabı.
Bahar seneye tekrar yapıyormuş.
Gelir mi lan?
Bahar.
Lan sus!
Sus lan! <laughs> Bahar arkaya saldırıyor. <laughs> Yüksel ne yapıyor?
İyi vallahi. Ay lan seni çekiyormuş ya bu.
Anne beni çekiyor.
Çeksin.
Göster tırnaklarını.
Devam et abi.
<laughs> Yüksel her yerden çıkıyorsun kameraya.
Ya bizleri çekme vallahi ya.
Sen de kafanı yere
Sen kafanı sokma her yere.
15 Pro Max'te ilk
Oğlum bu ne yakışıklılık lan.
İlk defa 100 lirası olan Irmak'ın ne yapacağını bilemediğinden telefonun arkasına koymuş.
Atatürk var diye koydum ben onu.
Tamam, en Atatürkçü sensin.
Atatürk'ü çok seviyordum ben. Atatürk nasıl ölmeyi becerdi?
Ebrar'ın 10 GB'ı var, açma.
10-12 tane şarkıcı davet etmişlerdi biliyorsun. Biliyor musun?
Yo.
Ebrar benim kılıfımı deniyor arkadaşlar.
Ebrar'ın gözlerinin şişleri var. Ebrar sabaha kadar alıp mı ağladı? Ne oldu?
Salak.
Çek. Şurayı bir temizleyeyim.
Bahar ne yapıyor?
Şurayı temizleyeyim.
<laughs> Telefonun arkasında 100 lira var diye zorbalanıyorum.
Şoka da gidelim şoka.
Annenin numarasını versene Elif. Evet arkadaşlar, şu an sınıftayız. Canım sınıf arkadaşlarım. Arkadaşlar video çekiyorum. YouTube'a atacağım. Haberiniz olsun. Çıkmak istemeyen varsa söylesin.
Dur dur. Kesinlikle ben çıkmak istiyorum.
Yağmur ne alıyorsun?
Hiçbir şey.
Ben teşekkür alıyorum.
Helal kız. Sultan ne alıyorsun?
Takdirname.
<laughs> Hep takdir aldığın için şaşırdık bir durum yok. Arkadaşlar Sultan karne günü bile PUBG oynuyor. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Bizim PUBG bağımlılığımız son seviye.
C2 seviye.
C2 seviye.
Yat esmer tat sarışınlar. Babayla zor yarışırlar.
Arkadaşlar Fatma'nın gözlüğü. Link isterseniz bırakırız.
Ama evet arkadaşlar, bugün vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, Irmak'ın kanalına abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Lan başla.
Gerizekalı.
Ya salak ya.
Oğlum sen bunu nasıl birleştirip bir şey yapacaksın?
Cat kıttan. Hadi oyna.
Bir el oynayacağım da beni oyundan attı arkadaşlar ve bekliyorum arkadaşlar.
Yağmur'un ağzı çok bozuk bir kızdır. Ama o kadar da güzel bir kızdır. Ya salak ya. TikTok operasyonu.
Her boktan çık sen.
Of, böyle bir manken görülmedi.
Gel mankenim benim.
Kombinimi sormuşsunuz arkadaşlar. Kadıköy, Kadıköy bit pazarı.
Kadıköy, Kadıköy bit pazarı.
Gel tut. Çakma Gucci. Gucci. Neydi? Tarık ayakkabı.
Zara. Salak.
Buradan sevenlerime, sevdiklerime, herkese selamlarım olsun.
Petağa sökmüşüm.
Sevenlerime, sevdiklerime herkese selamlar olsun. Herkese mucuk mucuk öpüyorum.
Anne, baba, okuldayım.
Anne.
En tatlı sabahlar tımarhanede başlar Bakırköy.
Bunu sevmeyin. Beraber türkü söyleyelim lan. Türkü vlog yapalım. Duydun mu beni?
Olur.
Türkü vlog yapalım.
Ne vlog mu şimdi?
Efsanevi sesimizle. Neyse ben sesimizle oynama yaparım.
Evet. Sevdim, kaç kere bilemem yaşadım. Yok inkar edemem bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor hayat. Böyle de bitiyor bitsin. Umudum cennetten.
Sınıfımızın şarkıcısı.
Evet.
Her programda vardır kendisi.
Türkücüsü. Evet, kesinlikle.
Türk hariç şeyler de söylüyorsun.
Evet. Ne söylüyor mesela arabamda açma. <laughs> Ne kadar benziyoruz yorumlarda belirtin.
Çok yani var ya, tek yumurta ikizi gibiyiz.
Aradaki <clears throat> fark bilinmiyor kanka.
Sen sadece ten farkı varsa.
Aynı site sebep büyüğüm. Abla.
Ben mi erken yazıldım, sen mi? Geç yazıldın.
Ben erken yazıldım herhalde.
Salak! Sen erken yazılsan 12 olur.
Hayır ben geç. Pardon pardon.
Yazıldım.
Daha bizim grubumuzun <laughs> yarısından çoğu yok.
Aynen. Ama grubun fintonarıyız.
Biz bir tık kafadan kırıklar olarak.
Evet. Diğerleri sakin.
Olmaz. Onlar alışkın benim yüzüme. Ağzıma kadar <laughs> giren bir kameramanım vardı.
Evet.
Kameramanım seni çok özledim.
Bir şey sor. Vlog çekiyor valla, YouTube atıyor. Yemin et. Vallahi.
Neden ben?
Seni seviyorum lan zilli. Ne güzel şeysin lan sen.
Çünkü seni seviyorum.
Onaylamıyorum.
Türkiye'de güvende.
Bu dersimden belge alamıyorum.
Beni niye unuttun? Neyi unuttum seni?
Ha. Bayağı bir görüşemiyorum.
Good morning.
Good morning. Evet arkadaşlar, karnemizi almış durumunda olmasındayız.
Alamadım. Allah Allah.
Yes.
Karne bize girdi. Yolda kaldı. Hocam hakkım helal değil.
Sınıfımızın onuru.
Ben onurum. Hocam duyuyorsanız hakkım helal değil. Aa, ne diyor oğlum?
Ya
Ne diyor oğlum?
Bizde yer yok.
hadi biraz.
Bizde yer yok. Siz alın.
Silme o zaman.
Vallahi rezil olduk. Hayır hayır. Rezil olduk.
Konferans salonundayız, çek.
Askeri.
Ice cream, ice cream.
Ice cream, ice cream, ice cream. Künefe.
Hala burada bekliyoruz arkadaşlar.
Ya Melek ya.
Hala teşekkür belgelerini vermediler. Ben zaten teşekkür bir tane aldım. Niye bir tane daha alıyorum ki?
Aman.
Best friend.
Nerede?
Öpücük at kamerayı. Zaten anca ifşa çekiyor.
Böyle güzel oldu.
Arkadaşlar karnemizi aldık. Eve gidiyoruz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.